Sen demedin beni kaldır. Sen kendi kendini kandırırsan.
Allah'ım yarabbim, bu nedir ya? Anne!
Ya kalk geçti. Gel kalk sen bize beni kaldırın bir de böyle yapsan.
Ya ben tutmuyorum.
Kalk gel geçti hadi kalk. Kalk gel ben cacık yapmışım gel cacık ye. Al bir de ekmekle ye oğlum. Hah, cacığı ekmekle ye.
Ya ya bu nedir ya?
Cemal, Cemal hadi çocuk da kalktı, sen de kalk hadi sahura.
Tamam siz başlayın, ben geliyorum.
Oğlum hadi babanı uyandır bak, uyanmadı o hadi. Baba. Hadi uyan, yıka yüzünü de gel sofraya hadi.
Tamam kalktım geliyorum. Geliyorum hadi.
Uyandırdım geliyor. Yok uyanmamıştır o. Cemal. Hadi sahura gel sonra boğulursun hadi kalk.
Geldim hadi başlayın siz başlayın.
Oğlum hadi bak baban scuba diving yapıyor, git al gel onu hadi. Hadi baba. Ya niye burada yatıyorsun? <clears throat> Hadi baba hadi. Hadi çok ağırsın yardım et biraz hadi. <laughs> Al baba su iç hadi.
Kalktım gelin gelin. Hadi.
Hadi ezan okunacak al bak al hadi pipet koydum hadi iç şunu. Bir şey sorabilir miyim? Beni niye sahura uyandırmıyorsunuz? Başaramadık abi. Neyi başaramadığını?
Oğlum kalk hadi sofraya.
Anne 5 dakika daha ya. Vallahi kalkacağım. Hatta kalktım bak şu an yürüyorum mutfağa doğru yürüyorum. Oo mis gibi kokuyor ya yemekler, nasıl yaptın? Yine mi davulcu? Resmen davulu kafamın içinde çalıyorsun ya. Davulcu bey gerçekten uyandım ben şu an. Devam edelim devam edelim. Diğer sokakları da uyandıralım. En çok ben uyandım. Yedim yattım hatta ben. Yıl olmuş 2020 hala davulla kaldırıyorlar. Buradan Diyanet İşleri Başkanlığı'na sesleniyorum. Yok mu bir elektro gitarım? Yok mu bir baterim? Davulu dinliyorum gözlerim kapalı. Efendim aşkım. Kalktım kalktım uyandım. Ya şeyi soracağım, senin elinde fazladan sahur storiesi var mı?
Oğlum kalksana hadi.
Baba neden şafak operasyonu yapıyor gibi giriyorsun odaya? Yeni bir yasa mı çıktı? Oruç tutmayanlar tutuklanıyor mu? Ben zaten iftarda çok yemişim baba. Bu beni en az 2 gün götürür. Hem gece gece yemek mi yenilmiş ya? Kilo alırız kilo. Ben zaten bütün gün yatıyorum. Enerji harcamıyorum ki. Yemek yememe gerek yok. ÖSS'yi kaçıran Nazif gibiyim ya. Birazdan sahuru kaçıracağım. 5 litre su içeyim de bari yarın hiç susamam. Aman neyse. Gideyim biraz da sofrada uyuyayım.
Mamu, ne oldu? Mamu, mamu, mamu.
Bak oğlum kaç yaşına geldin artık, oruç tut tamam. Hem oruç insana sabretmeyi öğretir. Hadi bak hadi ezan da okundu, niyet et yat.
Evet. Çok lezzetli oluyor. İçindeki pilav da çok güzel. Kızartma içli köftemiz var.
Bey pilavın yanına fasulye de mi yapsam? Ya da yok turşu çıkartırım ben. Hem güllaç da var.
Gerek yok zaten.
Cacık mı yapsam? Cacık da güzel olur.
Baba daha iftara ne kadar var, acayip susadım ben ya. Dayanamıyorum. Ne bileyim lan ben ne kadar var?